Arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aptallık testi yapacağım. Hadi şimdi videoya geçelim. Açılmasını bekliyorum. İlk sorumuz, hangisi farklıdır? Bal, armut, elma. Bal farklıdır. üçten on beş, otuz üçten on beşe, üçten otuz beşe kadar sayarken kaç kez iki rakamını kullanılır? Ee, Allah Allah. on üç diyeceğim. Birinin ayağına bastığında ne yapar? Çin Seddi nerede? Çin Seddi Çin'de olur. Dur diye salladım. Balık yediğimiz zaman süt içine zehirleniyorsak, denize süt dökersek o. Hayır, ölmez. Çünkü onların yaşam yeri orası. Bir sepette ona yumurta var. Altı düştü, kaç yumurta? altmış altı. Ormanda karşına ayı çıksa ne yaparsın? Ağacına. Ağaç. Ormanda karşına ayı çıksa ne yaparsın? Ağaca çıkarım. Sıkılınca ne yaparım? Ben televizyon izlerim. Kütüphane kitaplarına oluşur, kitaplar ise sayfalar. Evet. Aç. Arkadaşlar, hazır mısınız? Tebrikler, aptalsınız. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.